Günlükte üreticilerin gündemini konuşacağız şimdi. Anamur Bozyazı Ziraat Odası Başkanı Ahmet Şeref Gümüş bizlerle birlikte şimdi Ulusal Kanal ekranlarında. Sayın Gümüş, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Zorlu kış şartları üreticileri de vurdu. Özellikle Amasya bölgesinde geçtiğimiz günlerde seraların yıkıldığı anları ekranlara getirmiştik. Şimdi de Anamur Bozyazı'nda plansız ekimin aslında getirdiği bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Muz ve avokado ağaçları ve seralarda bazı sıkıntılar yaşandığı ifade ediliyor. Şimdi bu sıkıntılar nedir? Üreticiler neden zor durumda kaldı? Bu kış şartları sizi neden etkiledi? Sizin ağzınızdan ayrıntılı bir şekilde dinleyelim Sayın Gümüş. Buyurun.
Seda Hanım, ben buradan zarar gören bütün üreticilerimize geçmiş olsun diyorum. Özellikle Anamur bölgemiz coğrafi iklim koşullarından dolayı tropikal ürünlerin olduğu ender ilçelerimizden birisi. Özellikle biz muz üretimi, avokado üretimi ve tropikal ürünler üretiyoruz. Ancak devletin %13'lerde, %15'lerde üretim yaparken, Türkiye tüketiminin %13'lerini, %15'lerini karşılarken muz politikasıyla ithalata uygulamış olduğu %145 vergi oranıyla ciddi manada oranımız arttı. Şu anda %100 üretimi yapar duruma geldik. Bu ülkemiz için sevindirici bir durum. Ancak son 5 yıldır iklim değişikliğinden dolayı muzun olmaması gereken yerlere muz ekimi yapıldı. Bu da üretimin fazla üretilmesiyle ilgili ciddi manada artışlar yapıldı. İklimle alakalı bilim adamları konuşmalarında sürekli havanın ısınmayacağını, zaman zaman da eski hale döneceğini söylüyor. Bunun üzerine Ziraat Odası olarak bizler de bakanlıkları, hatta geçtiğimiz dönemde sizin Ulusal Kanal yayında da biz bunu uzun uzun izah ettik. Bölgemizde bir havza çalışması yapılsın. Madem ki devlet sübvansiyonlu kredi veriyor, üreticilerin daha fazla üretim yapmasıyla alakalı sübvansiyonlu kredi veriyor. Ancak verilen bu sübvansiyonlu krediler doğru yere verilsin, doğru alanlara verilsin, doğru üretim yapılsın. Ancak bakanlığımız biz her ne kadar bu çalışmaları söylediysek de belli bir zamanda bununla ilgili bir faaliyete geçildi. Ancak şu anda Sorun çözülmedi. Biz şu anda üretim alanımızda özellikle tropikal ürünlerle ilgili başta muzun, avakodanın yetiştirilebileceği yerlerde bakanlığımız tarafından bir havza çalışmasını yapılmasını istiyoruz. Hangi ürünün hangi bölgede, hangi kriterde ekileceği, en iyi, en güzel, rentable bir şekilde nasıl üretilmesiyle ilgili bir çalışmasını yapılmasını istiyoruz. Bakınız şu anda üreticilerimizin ürettiği sıkıntılı bölgelerde muzlarımız dondu, avakodolarımız dondu, ejderler dondu. Şu anda çiftçi zor durumda. Eğer bizim söylediğimiz söylemler tutulmuş olsaydı, eğer bu çalışmalar vaktinde zamanında yapılmış olsaydı, şu anda hiçbir üreticimiz herhangi bir kaybı olmayacaktı. Burada sadece üreticinin kaybı değil, devletin de kaybı var. Şu anda bu üreticiler üretim yapamadıkları için bankalara olan, kooperatiflere olan borçları var. Bu borçları bu şartlarda nasıl ödeyecekler? Ödemeleri adeta mümkün değil. Biz ısrarla zaten muz 6 liraya üretiliyor. Şu anda pazarda 4,5 liraya üretici ürün satıyor. Ciddi manada girdi maliyetlerimiz fahiş fiyatta %400'lere varan gübrede artış oldu. Elektrikteki, enerjideki artışın haddi hesabı yok. Şu anda kooperatiflerimiz var. Önümüzdeki günlerde sulamayla ilgili çok büyük sıkıntıları var. Bu girdilerle bizim üretim yapmamız mümkün değil. Kaldı ki yanlış uygulamalarla, yanlış tarım politikalarla bugün üreticilerimiz müthiş derecede bir sıkıntı çekiyor. Biz bu sıkıntıların giderilebilmesi için bakanlığımız denetimli, planlı, programlı bir üretime geçmesini istiyoruz. Bunun da en hızlı çözüm yolu bölgemizde havza çalışması yapılması gerekir. Eğer ciddi manada havza çalışması yaparsak üretici ben sera yapacağım dediğinde artık burada kriterlere uymuyorsa, havzanın dışındaysa buralara devletimiz de sübvansiyonlu kredi vermeyecek. Şu anda bu sıkıntılar olmayacak. Bir an evvel umarım sizin aracılığınız ile yetkililer sesimizi duyar, bölgemizde bir havza çalışması başlatılır. Tek arzumuz, isteğimiz budur. Üretici perişan. Yarın bankalara bu krediler nasıl ödenecek? Üreticinin bu krediyi ödemesi mümkün değil. Şimdi bankada zarar etmeyecekti.
Üretici de zarar etmeyecekti eğer havza çalışmasına uyulmuş olsaydı. Şimdi üretici perişan, bankalara borçlar ödenemeyecek. Yani burada
Plansızlık bir zincirleme olarak herkese yansıyacak. Değil mi?
aynen, yani planlı tarım, planlı tarım, planlı tarım diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Üreticiler bu girdi maliyetlerinin altında boğuşurken elbette ki havanın yağmasını üretici olarak arzu ediyoruz. Seviniyoruz. Kar yağsın, karın yağması gerekli. Ama bu şartlarda planlı bir ekim dikim yapılmadığı müddetçe üreticilerimiz de perişan bir vaziyette. Bunun bir an evvel çözülmesini istiyoruz. Tek arzumuz, tek isteğimiz bu.
Sayın Gümüş, o kadar özetli bir şekilde anlattınız ki yaşananları, çağrınız da oldukça net. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizlerin sesi olarak yetkililere buradan seslenmiş olduk. Peki dondu dedik ürünler, yani muz seraları, avokado ağaçları bu plansızlık dolayısıyla ziyan oldu. Hem üreticiler zararda hem ürünler yok. Şimdi bu vatandaşa nasıl yansıyacak? Bir de bu tropikal meyveler piyasaya sürülemeyecek. Dolayısıyla var olanların da fiyatı mı artacak?
Kesinlikle olumsuz yönde çok etkileme olacak. Seda Hanım bakınız, bir avokado ağacı çok yıllık bir ağaç.
Hı hı.
Muz ise tek yıllık bir ağaç.
Hı hı.
Avokado ağacını 10 yıl öncesi ekmiş, ürün alıyor. Şu anda dondu. Eğer vaktinde bu vatandaşa bu avokado ekimi yaptırılmasaydı, yani iklim şartları sürekli dünyayı ve ülkemizi tehdit eden iklimden dolayı sürekli hava sıcayacak demiyor bilim adamları.
Hı.
Şimdi muz ağaçları üzerindeki meyve dondu. Önümüzdeki yıl üretecek olduğu çiftçinin fidesi de bu ağacın dibinden çıkan sürgündeydi. O da dondu. Şimdi bu üretici kara kara düşünüyor. Bu evinin ihtiyacını nasıl karşılayacak? O kızı yetişmiş, oğlu yetişmiş, düğün yapacak. Düğününü nasıl yapacak? Bu üreticilerimizin çocukları
Anamur Bozyazı Ziraat Odası Başkanı Sayın Ahmet Şeref Gümüş yayınımızda. Kısa bir sorun olmuştu ama şu an tekrar yayınımızda. Sayın Gümüş, buyurun lütfen kaldığımız yerden devam edelim.
şu anda üreticiler üzerindeki muz dondu. Önümüzdeki yıl verecek olan sürgün de dondu. Artık bu üreticinin bankaya borcu var. Evini nasıl geçindirecek? Oğlu ve kızı yetişmiş, düğünü yapılacak. Bunun düğününü nasıl yapacak?
Üniversitede veya lisede, ilkokulda çocukları var. Bu çocuklarının eğitimini nasıl götürecek? Onun için yetkililer bu konuda sesimizi duymasını istiyoruz. Ülkemizde planlı ve programlı bir üretim yapılmasını istiyoruz. Zor şartlar altında hayatının mücadelesini veren çiftçilere bir kambur daha oluşulmamasını istiyoruz. Girdi maliyetlerimiz çok yüksek. Bir de bu iklim değişikliğinden dolayı plansız, programsız yapılan üretimle alakalı sıkıntıya girdik. Lütfen Bakanlığımız, Tarım Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımız sesimizi duysun. Bir an evvel havza çalışmasına başlansın. Eğer bu havza çalışması yapılırsa hem üreticinin lehine, hem devletimizin lehine, hem de tüketicilerimizin lehine olacak.
Evet, Sayın Gümüş, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Efendim, bütün zarar gören üreticilerimize hem bölgemizde hem diğer bölgelerde ben geçmiş olsun diyorum. Moralimizi bozmayalım diyorum. Her şeyin bir çözüm yolu vardır diyorum. Kesinlikle yetkililer bu konuda bir çözüm yoluna gideceklerine yürekten inanıyorum. İnadına üretim, inadına üretim, inadına üretim diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Şeref Gümüş yayınımıza katıldığınız için. Evet, Anamur Bozyazı Ziraat Odası Başkanı Sayın Gümüş yayınımızdaydı. İnadına üretim sözleriyle yayını noktaladı. Aslında Türkiye'nin şu anki şartlarında da bütün üreticilerin de sesi olmuş oldu. Üreticilerin tek amacı, tek derdi üretmek. Bunun için de devletin planlı bir şekilde üreticilere destek olması oldukça kritik. Anamur Bozyazı'da yaşananlar, aynı şekilde Amasya'da yaşananlar bir örnek oldu. Üreticilerin devlet tarafından desteklenmesi bir üretim ekonomisinin geliştirilmesi için temel esaslardan, atılması gereken ilk adımlardan da biri. Üreticilerin sesi olmaya devam edeceğiz.